Hafta sonu Kuşadası'ndayım. Yapılacak işler çok. Temizlik, bahçe beni bekler. Önce salatalık ve biberleri çapaladım. Oo, burada semizotları var. Harika. Biraz da altın çilek. Kahvaltılıklarımız da çıktı. Biraz da nane. Tamamdır. Kahvaltıdan sonra çimler biçilecek, domatesler çapalanacak. Ama ben bir gideyim kendime harika bir kahvaltı hazırlayayım. Semizotu ve altın çileklerin üzerine 3 çorba kaşığı çökelek. Diğerlerini de hazırladım. 1 çorba kaşığı zeytinyağı, biraz baharat. Hepsi tamam. Bana afiyet olsun.